Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Piyasayı incelediğimiz takdirde son iki gündür yüz dört yüz üç bin dolar bandında ilerlemekte. Baktığımızda İran-İsrail arasındaki gerilim arttıkça piyasalardaki belirsizlik de artmaya devam etmekte. Özellikle şu an itibariyle belirsizlik oldukça yüksek olduğundan ötürü bu noktalardan yeni işlemler almak oldukça zor. Bizler teknik analizimize göre baktığımız takdirde destek noktamız doksan yedi doksan dokuz bin dolar arası, şu an itibariyle ilk direnç noktası ise yüz altı yüz yedi bin dolar civarındadır. Hafta sonu itibariyle hacimler düştüğünden ötürü olası bir haberde çok daha sert hareketler gelebilir. Bundan dolayı destek direnç noktalarını takip ederken ana destek ve ana dirençler dışında pek işlem almamak çok daha mantıklı olacaktır. Baktığımızda özellikle İran ve İsrail arasında yaşanan bu gerilim sonrasında piyasanın çok iyimser olduğunu görmekteyiz. Piyasalar bundan çok etkilenmedi fakat ilerleyen süreçlerde daha büyük etkiler görülebilir. Bundan dolayı bu süreçlerde yapılacak en önemli şeylerden biri de pozisyonları biraz daha küçültmek olabilir. Dileyen arkadaşlar bizim açtığımız işlemlerden ve bizim stratejilerimizden faydalanmak isterse katıl butonundan özel Telegram kısmına üye olabilir. O Telegram kısmında gayet güzel bir şekilde açtığımız pozisyonları ve sebeplerini paylaşmaktayız. Ayrıca haftalık planlar da yapmaktayız. Bunun yanında BingX borsasında ilk kayıt olanlara ve kimlik doğrulaması yapanlara yirmi dolardan beş yüz dolara kadar ödüller devam etmekte. Ayrıca oralardan işlem ve hacim yaptığınız takdirde daha güzel ödüller de verilmektedir. Dileyen arkadaşlar aşağıda bıraktığım link ile kaydolabilirler. Herkese bol kazançlar dileriz.